Arıyor arıyor bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, hak nasip etse görsem yüzünü. Ya Muhammed, canım arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara batsam. Hop şevali, bir kez düşte seyretsem. Ya Muhammed, canım arzular seni. Ali ile Hasan Hüseyin anda, sevgisi gönülde muhabbet canda, yarın mahşer günü ulu divanda. Ya Muhammed! Canım arzular senin! Yitirdim o dostu bilmem ne yanda. Sevgisi gönülde, muhabbeti canda. Yarın mahşer günü ulu divanda. Ya Muhammed! Canım arzular seni. Yunus senin metin eder dillerde. Sevilirsin bütün gönüllerde. Ağlaya ağlaya gurbet ellerde. Ya Muhammed! Canım arzular seni. Ya Muhammed! Canım arzular seni <laughs>